Balıkesir Büyükşehir Belediyesi gençlere yatırımını sürdürüyor. Gençlerin daha eğlenceli vakit geçirebilecekleri alanları arttıran Büyükşehir, Avlu Yaşam Merkezi'nin ardından Atatürk Parkı'nda da skate park alanı oluşturuyor.
2006 yılında çalışmaları yürütülmüş olan Atatürk Parkı 2008 yılında vatandaşlarımıza kullanımına açılmıştır. Bu süreç içerisinde oyun gruplarının yıpranmış olması ve gençlerimizin, çocuklarımızın Yücel Başkanımızdan talep etmiş olduğu kaykay pistini burada çocuklarımıza sunmayı planladık. 1250 metrekarelik alan içerisinde oturan kaykay pistimizde Mega Quarter, Flybox, Funbox ve Rollin dediğimiz atlama rampaları bulunmakta. Aynı zamanda alanın mevcut durumunda bulunan alt geçidi kullanarak bir havuz oluşturduk. Havuzda da birbirini karşılayan rampalar mevcuttur. Gençler burayı avludan dolayı hala kullanmak istiyorlar. Sürekli kapının önünde bekleyen bisikletli çocuklarımız var. Ne zaman açılacak diye bize sürekli bunları soruyorlar. Biz de en kısa sürede yeşil alanlarla birlikte aydınlatmasını da zaten tamamlamış bulunmaktayız. Yeşil alanlar da tamamlandığında buradaki alanı çocuklarımıza, gençlerimize açacağız.